Çölde yaşayan hayvanlar doğanın tehlikeli şartlarına meydan okuyor. Çöl ortamında kavurucu güneş ve susuzluk altında yaşayan hayvanların hayatta kalması çok zor. Bu hayvanlar dünyanın en kurak ve sıcak çöllerinde zorlu koşullara meydan okuyarak hayatta kalmayı başarabiliyorlar. İşte acımasız şartlara boyun eğmeden çölde yaşayan hayvanlar. bir. Kuyruk sürengiller. Videomuza etçiller takımından bir familya olan kuyruk sürengillerle başlıyoruz. Kuyruk sürengiller zarif vücutlu, kısa bacaklı, küçük yırtıcı hayvanlardır. Çoğu türlerin kuyrukları kısadır. Ayrıca çoğu türde kötü bir koku üreten anal beze bulunur. Bu familyanın üyeleri zehirli yılan, akrep ve örümcek türlerine bile cesurca saldırıp bu tür hayvanlardan beslenirler. Kuyruk sürengiller genelde yerde, tırnaklarıyla kazdıkları tünellerde ya da başka hayvanların terk ettikleri mağaralarda yaşarlar. Familyanın en büyük çeşitliliğine Afrika kıtasında Sahra Çölü'nün güneyinde rastlanılır. Birkaç türleri Arap Yarımadası'nda, Güney ve Güneydoğu Asya'da bulunur. iki. Altın çakal. Sırada altın çakallar var. Oldukça sessiz ve sakin bir canlı olan altın çakallar avlanmak için akşama doğru veya sabaha karşı olan vakti tercih ederler. Leşler, küçük memeliler, böcekler, yılanlar ve çift yaşamlılarla beslenirler. Kimi zaman sürüyle avlanma hareketi sergilerler ve bu şekilde daha büyük memelileri avlama şansı yakalarlar. Çakal türünün en büyük üyesi olan altın çakalların kısa kürklerinin rengi mevsime göre değişkenlik gösterir. Bu özelliğinin yanı sıra ileri gece görüşü, mükemmel koku alma ve işitme yetenekleriyle en zor şartlar altında bile çöl ortamında hayatta kalabilmesini sağlamıştır. Kuzey ve Doğu Afrika'da sıkça görülen altın çakallar ülkemizde de görülmektedir. üç. Deve kuşu. Deve kuşlarının tehlikeli olmadığını düşünüyorsanız yanılıyorsunuz. Çünkü sinirlendiklerinde oldukça tehlikeli bir hayvana dönüşebiliyorlar. Köşeye sıkıştıklarında güçlü bacaklarıyla tekme savurabilirler ve kafalarıyla karşılarındakilerine sertçe vurabilirler. Afrika kökenli uçamayan kuş türlerinden biri olan deve kuşları uzun boylu ve uzun bacaklıdırlar. Aynı zamanda saatte doksan yedi buçuk kilometre hızla koşabilme yeteneğiyle en hızlı koşan kuştur. Yani bu da şu anlama geliyor. Onları sinir ederseniz asla kaçıp kendinizi kurtarma gibi bir şansınız bulunmuyor. Deve kuşlarının en dikkat çeken fiziksel özelliklerinden biri de güçlü ayaklarıdır. Deve kuşunun güçlü bacakları çıplaktır. Ayak bileğinden itibaren pullarla kaplanmaya başlar. Bu pullar erkeklerde pembe, dişilerde ise siyahtır. Her bir ayakta sadece iki parmak bulunur. İç tarafta ve diğerinden daha büyük olan parmaktaki tırnak toynağı andırır. Peki siz daha önce hiç deve kuşu ayağını yakından görmüş müydünüz?
dört. Öldürücü çöl akrebi. Çöl ortamının en tehlikeli ve ölümcül avcılarının başında akrepler geliyor. Çöl akrepleri gündüzleri çatlak aralarında ve taş diplerinde dinlenir, gece avlanırlar. Hemen hemen tüm böcekler çöl akrepleri için birer yemdir. Diğer akrep türleri, örümcekler ve bazı omurgalılar da çöl akrepleri için birer av olabilir. Kıskaçları çok güçlü olan çöl akrepleri avlarını rahat ve kısa sürede yakalayabilirler. Çöl akreplerinin avlarını yakalamalarını sağlayan diğer özellikleri ise çöldeki kumların üzerindeki en ufak titreşimleri hissediyor oluşları. Milyonlarca yıldır çölde yaşamalarını bu özelliklerine borçlular. Çöl akreplerinin bacakları yaklaşık beş santimetre çaplı bir dairenin üzerinde yere temas eder. Yani algıladıkları titreşimin bacaklarının ava en yakın kısmından en uzak bölgesine erişmesi yalnızca beş milisaniyelik bir süreye denk gelir. Titreşim sinir hücreleri tarafından akrebin sinir sistemine iletilir ve akrep için bu sinyalin anlamı avına saldır demektir. Ayrıca dünyanın en zehirli akrepleri arasında yer alan siyah akrebe göre iki kat daha zehirli olan çöl akrebinin sokması durumunda en kısa sürede tıbbi müdahalede bulunulmazsa kişi hayatını kaybedebilir. beş. Çöl tilkisi. Çöllerin tehlikeli hayvanlarından bir diğeri de çöl tilkileri. Çöl yaşamına çok iyi uyum sağlamış, Kuzey Afrika'da ve Arap Yarımadası'nda rastlanılabilen bir tilki türüdür. Dünyanın en küçük tilkileri arasında yer alan çöl tilkilerinin boyu yirmi beş kırk santimetre arasındadır ve ağırlıkları bir kilogramdan azdır. Uzun kulakları ise onların en büyük kozudur. Uzun kulaklarının yanı sıra sahip olduğu kalın ve kum rengi kürkü onu aşırı çöl sıcaklarından ve soğuklarından korur. Çölün öldürücü sıcaklığından dolayı çöl tilkileri sadece gece aktif olan bir hayvandır. Tehlikeyi sezdikleri durumlarda kendilerini derhal kumun içine saklayabilirler. Fare, kertenkele ve çekirgelerle beslenirler. Nadir olarak da kuş avlayabilirler. altı. Bok böceği. Eminiz çöllerdeki tehlikeli hayvanlardan bahsettiğimiz videomuzda bir böceğin yer alması birçoğunuzu şaşırtacaktır. Ancak bok böcekleri dünyanın en güçlü hayvanlarından bir tanesidir. Öyle ki kendi ağırlıklarının bin yüz katını kadar kaldırabilirler. Bu güç yetmiş kilogramlık bir insanda olsaydı yaklaşık kırk tonluk bir ağırlığa sahip olan Boeing yedi yüz otuz yedi tipi yolcu uçaklarından iki tanesini aynı anda taşıyabilirdi. İnanılmaz, öyle değil mi? Son olarak bok böcekleri Antarktika'nın buzlu bölgeleri hariç dünyanın hemen hemen tüm bölgelerinde yaşamaktadırlar. Peki kimler daha önce bu güçlü böcekle karşılaştı?
yedi. Gila canavarı. Gila canavarıyla videomuza devam ediyoruz. Öncelikle Gila canavarı altmış santimetre uzunluğuyla ortalama bir kilogram ağırlığıyla Amerika'nın en zehirli kertenkelesidir. Gila canavarı Arizona'ya komşu eyaletlerde ve Meksika'nın Sonora eyaletinde yaşamlarını sürdürür. Ağır hareket eden Gila canavarı rahatsız edilecek olursa birden döner ve kuyruğu çekilen öfkeli bir kedi gibi tıslayarak saldırıya geçer. Gila canavarı bir kere ısırmayı başarırsa çenesini şaşılacak bir güçle kapatır ve alt çenesindeki bezlerin salgıladığı zehir yavaş yavaş dişlerindeki oluklara sızar. Gila canavarı bu sırada tüm gücüyle avını ısırmaya devam eder. Dişlerinin arasından gelen zehir ısırdığı yere bulaşır ve geriye hem derin bir ısırık izi hem de zehir bırakır. Bu mekanizma ilkel olmakla beraber tesirli ve özellikle küçük memeliler için yok edicidir. sekiz. Boynuzlu engerek. Çöllerde yaşayan tehlikeli hayvanlardan bahsediyorsak yılanlardan bahsetmezsek olmaz. Sırada sessiz yılan türü boynuzlu engerek yılanları var. Uzunlukları elli santimetreden daha kısa olan boynuzlu engerek yılanları Kuzey Afrika ve Orta Doğu çölleri boyunca görülmektedir. Bu yılanları benzersiz yapan özelliklerinden biri boynuzları iken diğeri de kumun altında saklanabilmeleridir. Bu benzersiz yılan türü kumun altında saklanabilme yeteneğini avlarını kolayca yakalamak için kullanır. Kafalarında olan boynuzları ise bu yılanlara ejderha benzeri tuhaf bir görünüm sunmaktadır. Son olarak zehirli bir tür olsalar da ölümcül bir etkileri yoktur. dokuz. Puma. Puma ya da diğer ismiyle dağ aslanından da bahsetmezsek olmaz. Kuzey Amerika'da çöl ve yarı çöllerde yaşayan pumalar tıpkı diğer büyük kediler gibi yırtıcı ve tehlikeli hayvanlardır. Hem pusu hem de takip avını yapabilen pumanın avları da oldukça çeşitlidir. Ana besini geyiktir fakat aynı zamanda fare, tavşan, evcil kedi ve köpek, alpaka, sürü hayvanlarını da avlar. Sürekli olarak saklanan bir kedi olan puma insanlardan uzak durur. Fakat çok nadir de olsa insanlara saldırdığı görülmüştür. Genelde yalnız yaşayan pumalar kısaca yaşam alanlarında var olan tüm canlılar için büyük tehlikedir. on. Batı elmas sırtlı çıngıraklı yılanı. Bir diğer tehlikeli yılan türünde sıra. Baklava sırtlı olarak da bilinen zehirli yılan türü Amerika ve Meksika'da bulunan bir çukur engerek türüdür. Meksika'nın kuzeyinde yılan ısırığı sonucu meydana gelen can kayıplarının bir numaralı sorumlusudur. Çiftleşme mevsimi dışında Kuzey Amerika'nın en agresif çıngıraklı yılanlarından bir tanesidir. Yüzleşme durumunda çok nadiren geri çekilir. Çöllerin ve kurak bölgelerin en tehlikelilerinden biri olan bu yılan türünün avlanırken çıngıraklarını avlarının dikkatini dağıtmak ve korkutmak için kullandıkları bilinir. Son olarak yavrular doğdukları andan itibaren zehirli ısırık atabilme kapasitesine sahip olurlar.
on bir. Dingo. Çöllerde yaşayan tehlikeli hayvanlardan bahsettiğimiz videomuza köpekgiller familyasından dingo ile devam ediyoruz. Avustralya ve Güneydoğu Asya'da çöl topraklarında yaşayan dingo, etçil yaban köpeği türüdür. Genelde yalnız yaşayan dingolar, kanguru gibi iri hayvanları avlayacakları zaman ya da grubun tehlikede olan bir üyesine yardım etmeleri gerektiğinde toplanırlar. Büyüklüğü ve genel görünümleriyle Alman çoban köpeğini andıran dingolar insanlar için de tehlike arz etmektedir. Peki siz daha önce hiç dingoya denk geldiniz mi? on iki. Dev çöl kırkayağı. Sırada çöllerin en tehlikeli canlılarından biri olan dev çöl kırkayağı var. Kızıl saçlı kırkayak olarak da bilinen hayvan videomuzdaki en tehlikeli hayvanlardan bir tanesi olabilir. Savunma mekanizması olarak zehir enjekte eden kırkayak resmen kabus gibi bir hayvan. Bu zehir insana enjekte edildiğinde ise kişiye dayanılmaz derecede acı yaşatırken maksimum yan etkisi mide bulantısı ve baş ağrısıdır. Ayrıca çoğu çıyan gibi kayaların altında bulunur. Bunun nedeni ise sıcak çöl ortamında kendini serin tutmak için neme ihtiyaç duyması. Peki siz daha önce hiç dev çöl kırkayağına... Videomuzun sonuna geldik. Videomuzda bahsettiğimiz tehlikeli ve ölümcül çöl hayvanları hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizce en tehlikeli hangisi? Cevaplarınızı ve görüşlerinizi yorumlar kısmından bize yazmayı unutmayın. Ayrıca videomuzu beğenmeyi ve hala kanalımıza abone olmadıysanız abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın.